Ne? Ne? Bildiğin adamın önüne atla şey oldum. Ne denir ona? Kestik. Adama blok attım ya. Okuna kafa attım atımla. Herkese selamlar millet, ben Furkan. Bugün sizlerle yepyeni bir içerikle, yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlere artık böyle bir şeyler anlatmak, bir şeyler bilgilendirmek için video çekmiyorum. Artık kişisel eğlencemi, kişisel zevklerimi sizlerle paylaşmak adına böyle bir video çekiyorum. Böyle bir içerikle karşınızdayım. Sizleri tekrardan selamlıyorum. Hemen şöyle bir açıklama yapayım ben sizlere kısaca yine. Arkadaşlar yeter artık, sürekli video çektik, eğlendik, anlattık, bilgilendik falan filan ama artık birazcık da böyle oyun videosu, eğlence videosu, daha eğlence ağırlıklı videolar çekmek istiyorum. Oynadığım oyunlardan kesitler olsun, işte yine oyun incelemesi de olur, aynı şekilde değerlendiririz beraber falan filan. Sohbet tadında bir video içeriği hazırlamayı düşünüyorum sizler için. Umarım başarılı ve güzel bir seri olur, eğlenceli bir seri olur ve kanalda bir miktar daha hareketlendirmiş oluruz diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar çok yakın bir vakitte Bannerlord çıkacak, Mount and Blade Bannerlord. Birçok kişinin takip ettiği ve yıllarca çıkmamış o oyunu sizlere ben şu an bir ön inceleme olarak çekiyorum. Zaten bu şu anki haliyle oyun satışta değil, fakat benim oynayabiliyor olmamın sebebi de arkadaşlar kapalı beta'da oynuyor olmam. Yani ben bu oyunu çıkmadan önce TaleWorlds'e mesaj attım, dedim böyle böyle ben bu oyunu incelemek istiyorum, bana kapalı beta'da şey yollar mısınız gibi bir mesaj atmıştım. Bundan yaklaşık 3-4 ay önce. Sağ olsunlar onlar bana 18 Aralık'ta zaten kodu yollamışlar. Al sen de test et, sen de dene diye. Ama benim ayıbım olsun, bu da 3 ay sonra ben o maili görmüşüm ve henüz daha yeni ilk defa sizlerle beraber oyunu deniyorum, test ediyorum. Birazcık kurcalamıştım bir videodan önce ama dediğim gibi 3 ay bir süre boyunca boş boş öyle mailde yatmış oyun. Ben de fark etmişim ama kısmet bugüneymiş diyelim. Artık birazcık daha samimi bir biçimde sizlerle beraber oyun incelemesi yapalım diyorum. Şimdi hemen merak edenler için şöyle bir ayar kısmını göstereceğim. Oyun şu an İngilizce, şu an Türkçe yaması falan filan yok diyebiliyorum. O yüzden buradan hemen gördüğünüz gibi ayarlarım olabildiğince her şeyi en yükseğe ayarladım. İşte anisotropic field şeyler falan filan 16x her şeyimiz en yüksek ayarlarda. Bu kısımda böyle olacak şekilde ayarladım. Ve menüden birazcık bahsedelim. Home kısmı var burada arkadaşlar falan filan. Bütün detaylarımız yazıyor. Güzel bir sade ve basit bir arayüz şu an bizi karşılıyor. Oyun çıktığı zaman da bildiğim kadarıyla erken erişim olarak çıkacak. Yani tam sürüm olmayacak diye biliyorum. Sürekli geliştirilmeye müsait bir oyun olacaktır. Yıllarca beklediğimiz Bannerlord. Benim de 570 saat kadar bir Warband oynamışlığım var arkadaşlar. O yüzden Mount and Blade serisinde çok aşinayım, çok iyi biliyorum.
O yüzden benim de çok beklediğim bir oyundu. Çıktığı zaman alacağım. Fakat değer mi değmez mi? Bunu sizlerle bugün bir ilk izlenim videosu olarak inceleyeceğiz, değerlendireceğiz. Oyundaki içerikler nasılmış, mekanikler nasılmış, görseller nasılmış, bunlara bakacağız. Burada play kısmından gireceğiz zaten. Birazdan Armory kısmında arkadaşlar bir tane karakterimiz var. Burada klasları var. Çeşitli Recruit, Manevlian, Infantry, şu an İngilizce tabii ki. Türkçeleri nedir tam olarak bilmiyorum ama Legionary falan filan gibi gibi klaslar var, sınıflar var. Fakat buradaki karakterimiz tek bir tane karakter. Online için, multiplayer için konuşuyorum. Burada işte customize karakter dediğimiz zaman böyle bir hanımefendi karşımıza çıkıyor. Birazcık balık etli, tombalak bir şey. Bu karakteri ben ayarladım arkadaşlar. Bu çünkü böyle bir tipte size gelmesi pek mümkün değil. Bayağı uğraştım. Turuncu saçlı, mavi gözlü güzel bir hanımefendi haline getirdim, ayarladım sizler için. Fakat gelelim vücut pek de iç açıcı değil. Her ne kadar yüz güzel olsa da kadın karakteri böylesine çirkin yapmışlar. Vücudunu bayağı tombalak bir şey. Ben oyunlarda kadın karakter tercih ediyorum çünkü hitbox'ı daha düşük, daha küçük geliyor bana ve ölmesi daha zormuş gibi düşünüyorum. Bu benim tabii kendi düşüncem. Böyle olmayabilir ama psikolojik bir şey de olabilir. Ben böyle oynamayı daha çok seviyorum. Hemen şuradan multiplayer için bir server'a girelim. Bir bakalım oyunda nasılmış, mekanikler nasılmış, bir eğlenelim. Adam öldürelim, at sürelim, ok sıkalım, kılıç kuşanalım. <laughs> Bir değerlendirelim. Bakalım Warband'den ne kadar farklı, ne kadar değişik bir hissiyat bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, haritamıza girdik. Şu an yavaş yavaş yükleniyor. Hangi tarafa geleceğiz? Bu taraftan kapalı. Ben hemen şöyle kuzey tarafına, Kuzeyit, nasıl okunuyorsa artık, kuzey tarafına geçtim. Burada çeşitli klaslar var fakat şu an boşta olan Rebel'la Steppe Bow var. Biz okçuya geçmeyelim. Okçuda birazcık sıkıntı oluyor diyecektim. Herhalde oyun şu an attı. Bir <laughs> kapalı beta olmasından ötürü. Ben şimdi hemen tekrar geri gireceğim. Aynı bölgeye geri geleceğim sizler için. Bekleyin. Evet arkadaşlar, gene aynı yere geldim ben şimdi sizler için. Hemen şuradan Rebel karakterini seçip oyuna giriyoruz. Şöyle bir şey yapmam lazım. Bir saniye, Options kısmından Performance. Buradan Motion Blur'u bir kapatayım. Şimdi girip bakalım. Aynen. Daha akıcı bir oyun bizleri bekliyor. Ah, bayağı da çabalamıştım ama 2 vs 1 olunca neyse yatırdılar. Her neyse, Rebel karakterini birazcık oynayalım. Hafif kıyafetli, hızlı hareket ettiğini düşündüğüm, kılıç kalkan şeklinde de saldıran güzel bir karakter. Sen ne yapıyorsun ya? Köylü. Boom. What?
Lan bir öldüreydik. Atlı vur atlı. İlk killimizi aldık. Lan 3 vs 1 mi? Allahsızlar, bir tane kadını 3 vs 1. Her neyse. Şu an için Rebel karakteriyle çok fazla bir şey yapamasak da şimdi bütün karakterlerimiz açılmış. Nomad var, Lancer. Lancer'la bir deneyelim. Mitsubishi Lancer atlı hareket edelim bakalım nasıl olacak. At mekanikleri nasılmış. Normal hop birinden bir şey yedik ama 15 damage salladık. Hop bum. Olmadı. Hop. Bunlar niye bu kadar kalabalık saldırıyor ya? Pre midir? Nedir? Hepsi patakütü bir kişiye giriyorlar. Oh, birini aldık sonunda. Eyvah eyvah. Küçücük şeyle beni öldürdü mü cidden yani? Bir de ok mekaniğine bakalım arkadaşlar. Sonra da bir değerlendirmesini yaparız. Hiç düşman yok. 37. Hop. Atırdılar onu. Oo, 40. Aldım mı lan atlı? Aa, nereye? İşte okçuyu bu yüzden sevmiyorum. En ufak bir şeyde pataküte indiriyorlar ağzına. Ama eğlenceli mi eğlenceli. <laughs> Gene aldım. Ben oynuyorum. Size oyun çok fazla anlatmama gerek yok. Bütün mekanikleri zaten görüyorsunuz. Ya benim elimde kılıç olmayacak mı arkadaş? Çekene kadar adam iki kere vuruyor, ölüyorum ya. Üf. Gel şuna geçelim. Geliyor geliyor geliyor. Hiç benimle alakası yokmuş gibi gitti adam. Bu oyunlarda şeyi anlayamıyorum. Adam elinde koşa koşa geliyor. Vuruyorum. Tamam. Ben korunuyorum. Tamam. Sonra ben vurmak istediğimde yok. Benden önce her zaman vurup kesiyorlar. Şekil adı olduğu gibi. Gelişmesi bayağı vakit alıyor bu oyunlarda ya. Bu yüzden oynamak gerekiyor. Ben bunun çok multiplayer'ini sevmiyorum. Zaten oyun daha çok şey ağırlıklı olduğu için. Lan bu öldü mü? At öldürdü adam atla.
Sonunda kesebildik birini daha. Dediğim gibi bu oyunlar hikaye tabanlı olduğu için hikaye modları daha eğlenceli oluyor, single player'ları. Multiplayer olarak bu oyunun çok fazla alternatif var. Yani şöyle bir düşündüğümüz zaman ne var? Mordhau var, Chivalry, Medieval bilmem bir şeyler falan vardı. Bayağı da fiyatı uygun, indirimde 5 liraya alınan cinsten oyun falan da var. Yani dediğim gibi çok güzel alternatifleri mevcut. O yüzden multiplayer'i çok oynanır mı bu oyunun bilmiyorum arkadaşlar ama eğlenceli de oldu aşikar. Gene sağdan soldan birileri geçiriyor, pat kütürlüyoruz ama siz bu arada oyunun grafiklerine, mekaniklerine bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İlla benim her şeyi anlatmama gerek yok diye düşünüyorum ama şu an için güzel gidiyor. Keşke ben de adamları öldürebilsem ama olur olur olur, o da olur. 10 dakika daha fight diyeceğiz, ondan sonra da bir değerlendirmesini yaparız. Allah'ım ya Rabbim, kılıcı çevirdikleri gibi ölüyorum ya. Of. Lan oyunda ne kadar oldu çıkalı da bu kadar profesyonel oldunuz ya. Sen arbaleti çekene kadar. Huu. Hay ananı satayım senin ben ya. Hay ananı satayım ben seni ya. Anasını satayım, gören de şey oynuyor zanneder ya. Dodge atıyor şerefsiz. Atlı olacağım ya. At burada genel olarak daha iyi. Eğer mekaniğini kaptığın zaman daha az zorluyor adamı. Ben niye vuramıyorum bu adamlara ya? Tutturamıyor muyum acaba? Lan ne yapmam lazım vurmam için? Kime vurdum? 65 damage ata vurmuşum. Hadi yatırdım, kesin onu. <laughs> Aferin. Atla çarpınca adam patakütü yuvarlanıyor. Ondan sonra bizimkiler çullanı veriyor üstüne.
Ne? Ne? Bildiğin adamın önüne atla şey oldum. Ne denir ona? Kestik. Adama blok attım ya. Okuna kafa attım atımla. Arbaletinin önüne. Lan hiçbir şey yok burada ya. Bana at lazım. Boşta at varsa direkt yapışıyorsun bununla, biniyor. Bu çok güzel. Düştü. Vurun lan. Vurun. Gene neye gittik? Gümbürtüde öldük ya. Hadi en zordu. Atlı okçuluk yapalım birazcık da. Uuu. En zor dedik ama maşallah 2'de 2 oldu sanırım. Tabi bu kadar hızlı ölmeseydik iyiydi. Beğendim aslında. Atlı okçu yani sürekli kaçarak güzel bir aim tutturursan. Atın tersine geldi. Hadi 51 demiş benden. Asistimi alırım. Lan kaç. Bu vurur. Öldü mü lan? Ölmüş. Atlı okçuyu ben beğendim. Kergit tarzında güzel. Ya bir dur ya. Arkadaşın kalkanla vuruyorum. Sıkıntı yok. Ben böyle kılıçla blok attığım zaman pataküte vuruyor ağzıma. Güzelmiş. <laughs> Allah'ım nasıl vurdu onu sen? Allah'ım ya, bunlar herhalde pre 3 kişi yan yana durmuş aynı karakter hayvan gibi. Bunları kesme şansımız yok zaten de. Ah oh be. 48 damage delivered. Atlı okçu güzel ama işte çok çabuk yakalıyorlar ya. Birazcık mekaniğine çalışmak lazım.
Ya abi at sürerken fırlatıyor, kesiyor ya. Aman. İşte bu oyunun bu şeyini sevmiyorum. Adamlar ya çok mükemmel oynuyor, ben kötüyüm. Adam gördü bak oradan geldi mi. Üf, 2 vs 1 dolar. Bizim adamlar ne yapıyor acaba? Adamlar fark attı bize. Nomad gel buraya. Hadi bakalım. Atla amca at damage atıyor. Ben bir şey yapmıyorum ki. Ben senin kalkanına. <laughs> Bizim adamı mı düşürdüm ben? Anlamıyorum ya, anlamıyorum ya. Adam pat diye vuruyor, öldürüyor ya. Ben de şöyle mızrakçı gel lan, spear. Hadi bakayım. Lan bizim adammış. Kim vurdu bana? Atına vururum ha. Ne öldürdü? Yok. Ne öldürdüğünden hiçbir fikrimiz yok. Her şey boş, gene kaldı. Baş gibi karakter. Atlar çok çabuk hareketleniyor ya. Bizim adamı dövüyorlar. Şuna bak, adam deşti geçti ya. Evet arkadaşlar, siz genel olarak oyunun mekaniklerini gördünüz, görüyorsunuz. Eğlenceli mi? Bence sonuna kadar eğlenceli, adamlar yapmış yani. Hani mükemmel değil ama ben bu oyunu eğlenerek oynarım. Hele single player'ını düşününce çok da zor olacağını düşünmüyorum. Ata biri sapladı. Oradan da biri ok sıkıyor. Allah'ım yarabbim.
Baltacılar da ayrı gıcık galiba. <laughs> Şöyle bir okçu gelse bir keşke. Gene Rebel mı neyse ona kaldık. Şu yukarıdaki adamlar sıkıyor oku. Bizimkilerin hiçbirisi saldırmıyor. Şuna bak, 3 kişi orayı ele geçirmiş ya. Biz oraya nasıl gireceğiz şimdi? Allah Allah, şöyle. Ha, ebesinin nikahına başlattı beni de. Ya oyun oynarken sürekli gelişmen gerekiyor ya da işte böyle amele gibi oradan oraya oradan oraya seni sürekli öldürmelerini izleyeceksin. Ya anlamıyorum hani. Çok mu profesyonelsiniz ya? Kaç şey oldu çıkalı da oyunun her şeyini öğrendiniz. Aynen, bir tane kalkanı aç, herkes dojla. Bak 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 bana bak. İki kere falan mı basıyorlar? Nasıl bir tuş mekanizması kullanıyorlar hiçbir fikrim yok. Ama sonuç olarak ağzımıza vurdular yani bu oyunda da. Hadi bakayım yürü köyüne. Hadi bakayım. Şu adam bir vursam var ya. Diyecektim. Kapalı beta oyunu olduğu için diyecektim ama 0-1 oyunun bitmiş. Yüksek ihtimal gene ana menüye veya masa üstüne atacak beni. Fakat ben şöyle söyleyeyim, izlenim olarak arkadaşlar oyun alınır mı alınmaz mı tamamen size kalmış ama grafik açısından, mekanik açısından beni şahsen tatmin etti, eğlendiren bir oyun. İsmi ne var? Bannerlord yani sonuçta diyecektik bitmemiş, aynen burada kaybettik diye yazıyor. Bence alınır mı? Kesinlikle alınabilir. Fiyatı biraz yüksek çıkacak, büyük ihtimal 150 TL civarlarında olması lazım. Ben şahsen almayı düşünürüm bu oyunu. Çünkü eğlenceli bir oyun, ismi var dediğimiz gibi mekanikleri, grafikleri, müzikleri de şu an için güzel ve erken erişim olarak çıkacak. Sürekli güncelleme alacak diye biliyorum ben bu oyunu. Ben beğendim. Sizin fikriniz nedir bilmiyorum ama aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kapalı betadaki hali hem böyle bir hatıra olsun hem böyle bir ileride aa bak kapalı betada da oynamıştık demek için böyle bir video çekiyorum sizlere. Ben şimdi gene hemen seri seri burada adamlarla kapışacağım. Şöyle bir kill aldım. Hop vuramadım. Hop. Doktor atıyor bana. Oo. Kaç kaç kaç.
Okla da hiçbir şey dodge'layamayacağız ama <laughs> okçu eğlenceli. Okçuyu beğendim ben. Güzel bir yer tutturursanız güzel yerden güzel bir şekilde adamları kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Şurada hepsi bizim adamı indirdi. <laughs> Adam eğleniyor yani. Ah, ikinciyi vuramadık. Güzel oyun ya. Bence alınır. Yani grafikler, yerler, kalite, malite. Dur şunu oynayalım. Ah, şimdi tam savaşçı olduk. Bir vuruşa bir de onun kombosuyla atçıyla beraber ağzımızda vurdular. Oyun böyle arkadaşlar. İlk izlenim sizin fikriniz nedir? Yorum olarak yazmayı unutmayın. Ben şahsen beğendim. İleride seri olarak yapılır mı? Bunun bir de RPG versiyonunu, single player'ını, hikaye modunu deneriz. Tam sürüm çıktığında böyle bir erken erişim, böyle bir kapalı beta oyunu benden size gelsin. Bilgilendirme açısından kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda veya videolarda.